Merhaba canlar, umarım herkes çok iyidir. Bugünkü konumuz hayatınızı değiştirmek için atmanız gereken on önemli adımdan söz etmek istiyorum. Bunların ilki, hayatınızın anlamını bulmaya çalışın. Hayatınızda ne önemli ve neden önemli? Bunu bulmak için kendinize şöyle biraz zaman ayırın. Neyi başarmak istiyorsunuz? Hayalleriniz nedir? Sizi ne mutlu eder? Bunların üzerinde kendinize zaman ayırın ve düşünün ve yazın. Amaçsız bir hayat sizi hayatınızın geri kalanında boş bir şekilde dolanmanıza sağlayacaktır. Bir odak noktası bulup ona doğru yürümek hayatınıza da büyük bir yenilik katacaktır tabii ki. Ve diyoruz ki bir hayal panosu oluşturun. Çocukken hayallerimizde her şeyi başarabiliyorduk ve birçok hayalimiz vardı. Ve büyüdükçe bu yeteneğimizi köreltip hayallerimizi saklayarak onların gerçekleşmeyeceğine o kadar kendimizi ikna ettik ki bir hayal panosu oluşturarak bu hayalleri o saklandıkları yerden geri çıkartabilirsiniz. Her gün hayallerinizi somut olarak görecek, onları canlı tutup siz ne için yaşadığınızı da hatırlamış olacaksınız. Ve sizi hayallerinize götürecek hedefler koyun. Her zaman hayallerimizi düşünürüz ama onlar için de adım atmamız gerekiyor. Hayatınızda sizin için neyin iyi olduğuna karar verdikten sonra yapmanız gereken uzun süreli ya da kısa süreli hedefler koyarak harekete geçmek. Hedeflerimize koşarken onların da arada bir değişebileceğini aklımızdan da çıkartmamamız gerekiyor. Ve pişmanlıklarınıza da yol vermeyin diyoruz. Pişmanlıklar geçmişle bağlantılıdır ve sizi orada tutarlar. Geçmiş geçmişte kaldı. Onları değiştiremeyiz ama onlardan deneyim kazanırız. Ve o yaşadıklarımızla aslında o deneyimlerimizle şu anda buradaki durumdayız. Eğer onlardan kurtulmazsanız şimdiyi ve geleceği elimizde tutamayız ve yaratamayız.
Ve pişmanlıklarımızdan kurtulmak için şöyle bir öneride bulunuyorum. Şişirebildiğiniz kadar, pişmanlıklarınız kadar balon şişirin. Her birine o pişmanlığınızı yazın. Ve daha sonra bu balonları gökyüzüne bırakın ve onlardan özgürleştiğinizi imgeleyin. Size yenilenmiş bir his verecektir. Ve yapmaktan korktuğunuz şeyleri belirleyip bunları yapmaya başlayın diyorum. Yapmaktan hoşlanacağınız fakat cesaret edemeyeceğiniz şeylerin bir listesini yapın. Bunları bir planlı hale getirin. Planlarınızı da uygulamaya koyun diyorum. Rahat olduğunuz o çemberden çıkmak size hayatta bir adım sizi öne taşıyacaktır. Ve dengeli bir yaşam sürmeye de özen gösterin. Yaşlandıkça fiziksel ve ruhsal sağlığımızda değişiklikler meydana geliyor. Dengeli bir yaşam sürmek bizi yaşla gelen o fiziksel ve ruhsal değişikliklerden de korur. Bu arada egzersiz yapmak hayata karşı olumlu ve pozitif bir bakış açısını da kazandıracaktır sizlere. Size daha tatmin olmuş hissettirecek ve sağlıklı bir hayat size sunacak. Ve diyorum ki korkularınızla yüzleşin. Kendinizle yüzleşin. Korkularımızı görmezden gelip gittiklerini ummak kolay. Peki ya yüzleşmek? Eğer hayatınızı değiştirmek istiyorsanız korkularınızın üstüne yürüyün diyorum. Yürüyün ki sizi kontrol edemesinler. O korkularınızdan dolayı çoğu zaman adım atamayız ya da bir ilişkiye giremeyiz ya da herhangi bir e, işe e, ya da bir evliliğe ya da bir arkadaşlığa adım atamayız. Hayatınızı bunların kontrol etmesini engelleyin. Hayatınızı dolu dolu yaşayamayacağınızın genel sebebi bu ser, e, korkularınızın sebebi aslında. Örneğin bir arkadaşınızla yüzleşmekten korkuyorsunuz. Onunla buluşun, konuşun ve kendinizi net bir şekilde ifade edin. Belki de hiç korktuğunuz bir şekilde olmayacak. Zaten onunla yüzleştiğiniz zaman o ilişkinizin e, durumu da değişecektir.
Kendinizi kabullenin. Hayatınızda değişim yaratabilecek tek kişi sizsiniz. İnsanların sizden pek hoşlanmayacağı veya sizi reddedeceği zamanlar da olacaktır. Kendinizi kabul etmek ve sevmek hayatınızda ilerlemenizde size yardımcı olacak. Eğer istediğiniz şeyler size, istediğiniz şey size iyi hissettiriyorsa bunu yapın ve istediğinize de kavuşun diyorum. Kendimizi her halimizle olduğumuz gibi kabule geçersek o zaman işte hayatta daha kolay ilerleyebiliyoruz ve korkularımızdan o zaman özgürleşebiliyoruz. Hep şey derim, herkes e, her haliyle güzel. Herkesin güzel ve becerikli yanları da vardır. Önemli olan bunları ortaya çıkartmak. Ve anı yaşayın diyoruz. Çoğumuz bir çimin üzerinde otururken diğer taraftaki çimlerin daha iyi olduğunu düşünürüz aslında. <clears throat> Fakat çitin diğer tarafına geçtiğiniz zaman bunun sadece bir illüzyon olduğunu e, fark edersiniz. Problemlerimizle o kadar da alakadarız ki anın büyüsünü kaçırdığımız bir yaşam sürüyoruz aslında. Örneğin bir kahve mi içiyorsunuz? O kahvenin o andaki tadına varın. Aklınız, düşünceleriniz başka bir yerlerde olmasın. O kahvenin tadına bakın ve arkadaşınızla sohbette misiniz? Arkadaşınızla o anın tadını çıkartın ve onu iyi dinlemeye çalışın, anlamaya çalışın. Ya da bir iş yapıyorsunuz. O anda işinize odaklanın. O işinizi daha becerikli ve daha net bir şekilde yapmış olacaksınız. O yüzden de diyoruz ki anın tadını çıkartın. O anda yaşadıklarınıza odaklanın. Geçmiş ya da gelecekle alakalı düşüncelerle o anın tadını kaçırmayın diyorum. Çocuğunuzla bir iletişimdeyseniz, çocuğunuzla o oyun oynadığınız anın tadına varın. İnanın ki onu belki de bir gün çok çok e, bulamayacaksınız. O yüzden o anın tadına varın ve hayatınızdan zevk alın diyorum.
Ve öğrenmenin verdiği hazzı tadın. Öğrenmek her zaman çok önemli bir konu. Hayatta her zaman öğrenebileceğimiz, ders alabileceğimiz birçok konu var. Her yeni bir şey öğrendiğinizde daha bilgili oluruz. Daha bilgili olmak demek aslında daha da özgüvenli olmak demektir. Öğrenmek bizi daha yaratıcı ve yenilikçi olmak konusunda cesaretlendirir ve bilinmeyene karşı daha rahat bir ortam oluşturur. Ve değişim hayatın bir kanunudur. Ve şimdi, şu anda yaptığın, düşündüğün, eyleme geçtiğin her şey aslında geleceğini yaratacaktır. Geçmişte de yaptıkların da şu anda yarattığını unutma. Geçmişte yaptıklarımızla şu anda buradayız ve şu an yaptıklarımızla gelecekte olacağız. O yüzden bu anın tadını çıkartıp geleceğimizi daha güzel yaratabiliriz diyorum. Bugünkü konumuz bu kadar. Umarım herkes de bir nebze de olsa bir farkındalık yaratmıştır. Anda kalmanız dileğiyle o güzel yüreğinizden öpüyorum. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.